<laughs> Ay ya sen bir göster de. Cabbar diyorum, buradaymış işte.
Sibel.
Bak, buradaymış işte. Söylüyorum sana. Hadi bizi birazcık yalnız bırak. Azıcık. Şu kadarcık.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapıyorsak seni göreceğiz diye herhalde. Ne oldu Cabbar ya? Niye düştün sen buraya?
Ha. Benim sana bir şey demem gerek Sibel.
Söyle.
İrfan'dan ayrıl, benle ol.
Ne? Deliye bak ya. Nezarete düşmüş söylediği lafa bak.
Ha, o da var. Önce beni buradan çıkar, sonra benle ol.
Ben. Ben mi çıkaracağım seni buradan? Nasıl olacakmış o?
Ahu!
Ha?
Ya gurur?
E, herhalde burada bir şey yapacak hali yok bana İbo.
İyi hemen dön. Biz burada bekliyoruz.
İyi tamam tamam.
Ben çok merak ediyorum Sarı'ya.
Tamam.
Komiserim özel izin verdi diye alıyoruz seni içeri. Yasak yoksa. Öyle herkes girip adam göremez nezarette.
Tamam sağ ol abi.
Ne bilermiş be. Herif kadınlar için özel izin mi aldırdı anlamadım ki.
Kadınlar, başka kadınlar da mı var?
Sakla bu numarayı. Onu arayacaksın.
Kimin numarası bu?
Arayınca anlarsın. Bu Gazanfer var ya, polis olan. O aldı beni içeri. Bu senin İrfan'la bir bağlantısı varmış. İrfan'la Gazanfer'in ilişkisi ya da Cebrail'le ilişkisine dair bir kanıt bulmam lazım. Bu polisin kirli olduğuna dair. İrfan'dan böyle bir kanıt bulabilir misin?
Yani bilmiyorum ki anlatır mı bana?
Sibel, ben bilirim senin aksiyonu, heyecanı ne kadar sevdiğini. Kaçmaz senden.
İyi. Bir deneyelim bakalım.
Deneme Sibel. Bul. Bul, ara o numarayı. Hayatım senin elinde. Benim için kız.
Tamam. Kurtaralım hayatını.
Sibel'di değil mi?
Ondan mı gelmemi istemedin? O gelecek diye.
Alo. Alo merhaba. Sibel ben, Cabbar'dan aldım numaranızı.
Evet o. Merhaba Sibel Hanım. Ne yapacağınızı söyledi mi Cabbar?
Evet evet söyledi. İrfan'a gidiyorum ben şimdi. Sonra ne yapacağım? Sizi mi arayacağım?
Evet, beni arayacaksın. Bir şey bulunca hemen buluşacağız.
Şey, sesiniz bir tanıdık gibi yalnız. Adınız ne?
Şerif. Benim adım Şerif. Bir şey soracağım.
Buyurun.
Yakından ateş edildiğinde koruyacak mı beni?
Vallahi efendim ultra yüksek moleküler yoğunluklu malzemeden üretilmiştir yelek. Kurşun geçirmez ama siz yine de çok yakında durmamaya bakın. Kurşunlara yani.
Bakacağız.